Canım. Bak senin ağzın dilin kurumuş gibi görünüyor. Bizde çok güzel limonata var naneli. İçelim mi?
Yok, olmaz. Eve gitmem lazım.
Yasemin'cim ısrar etme, kız istemiyor işte belli.
Yavrum ağzından laf almam lazım. Canım dur. Ay ay koşamadım. Bak Gamze'nin çok güzel oyunları var. İzleyelim mi birlikte? Bayılırsın gel.
Hayır, istemem.
Aa, ne bu böyle afra tafra? Sanki büyümüş de küçülmüş.
Kızım girmiş bunun içine ha. Aa, Gamze beni böyle azarlamadı ha.
Bana bak, ben bugün oğlanları eve alıyorum. Onu da alırım, böylece ağzından laf almış olurum ha.
Senin bebek mi bu?
Karakoldan böyle acil apar topar çağırınca bırakacak kimseyi bulamadım bebeği. Sağ olsun Emel.
Sağ olsun Emel mi? Bu ikidir sana bir şeyler oldu herhalde ya. Deli misin sen? Bak bununla arkadaşlık kurmak istiyorsan söyle, utanma. Kızım buna çöp emanet edilmez.
Birkaç saatliğine canım sadece.
Yahu ne oluyor Allah aşkına? Sizin D vitaminine karşı bir alerjiniz mi var? Yani 2 dakika mesafeye şuradaki çocuk parkına götürüyorum. Her seferinde zır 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 telefon. Al! Ne çabuk da hasret kalıyorsun çocuğuna.
Bizim sana alerjimiz var. Kızım sen ne zaman ev kadını olduğunda D vitamini, A vitamini diye sıralıyorsun ha? Ne çeviriyorsun yine?
Yasemin'cim bir şeyler biliyorum ki konuşuyorum. Bir şeyler biliyorum ki senin gibi reştik değilim. Bir mahalleye bir tane reştik yeter. Öyle değil mi? Çocuk D vitamini görsün de bunun gibi yamuk olmasın kemikleri.
Sen bana raşitik mi dedin? Bana mı raşitik dedin sen?
Hadi Emel, <laughs> görüşürüz Yasemin.
Nereye görüşürüz ya? Bana raşit... Nermin?
Allah'ım yamuğu. Bana bak Nermin sen de. Bu sefer Yasemin yanınızda diye sesimi çıkarmadım. Ama bir daha yeğenimle geçirdiğim kaliteli zamanı o zır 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 telefonlarınla kalitesini bozarsan eğer yemin ediyorum mahallenin orta yerine çıkarım. Bu bebek Nermin'in değil İrem'in diye bas bas bağırırım.
Ya Emel sus Allah aşkına sus. Yasemin duyacak lütfen, lütfen.
Ne bakıyorsun kız sen de? Yamuk.
Tövbe tövbe. Allah Allah. Nermin'e bak be. Aa. Nermin, sordu mu bunu kolunu kim yakmış diye? Niye Elif'in üstüne atmış demedin mi sen bir şey?
Öyle direkt sorulur mu hiç Yasemin? Sen de çok acayipsin.
Direkt sor demedim. Mealen. Şimdi senin bu kurabiyeleri yutuyor ya. Tam o esnada sorsaydın. Ruhunu bile teslim eder insan senin kurabiyeler için.
Bir iki denedim ama cevap bile vermek istemedi.
Ben çocuk ruhluyum ya. Ben bunun ağzından laf alırım. Vallahi kerpeten gibi. Bak şimdi. Ah Nermin'ciğim. Aman yarabbim şu güzelliğe bak. Dikkat dikkat. Bu evde güzel bir prenses var. Çok güzel saçları var değil mi Nermin? Çok kaliteli saç bu. Maşayla kıvırıyorsun değil mi? Ama dikkat etmen lazım. Bak kolunu nasıl yakmışım maşayla.
Ben de yaktım biliyor musun birkaç kere. Kıvırayım mıvırayım diye özenmiştim. Öyle oldu değil mi seninki de?
Hayır öyle olmadı. Ben yakmadım kolumu.
Ha. Bebeğinin saçını yaparken yakmıştır. Bebeğinin saçını kıvırırken yaktın kolunu. Öyle oldu bence.
Hayır öyle de olmadı. Beni dövdüğünü öğretmenime söylediğimi duyunca Elif abla çok sinirlendi. Maşayı alıp koluma bastırdı işte.
Melek, seninle bir oyun oynayalım mı? Bak hamileler melekmiş. Duymuş muydun bunu hiç? Sen bak bakayım benim gözlerime. Bak bakayım ama bak gözüme. Ne oldu o gün ha? Olay gününe geri dön. Ne oldu? Ne oldu da böyle oldu ha?
O yaptı diyorum kolumu. Neden anlamıyorsunuz? Ben yapmadım. Elif abla yaptı. Maşayı bastırdı koluma işte.
Melek, kurabiye.
Ay niye üstüne üstüne gidiyorsun çocuğun?
Çok acıyor mu?
Biraz.
Telaştan unuttuk ya. Yarın ilk iş doktora gideceğiz, tamam mı?
Baba.
Hı.
Acaba ben yalan mı söylesem?
Neden?
Elif ablamı kurtarmak için. Yoksa kardeşlerim benim yüzümden annesiz kalacak.
Sen çok merhametli bir kızsın Melek.
Tamam geldim, geldim.
Ben kızımın iyiliğini sizden daha fazla düşünürüm. Melek bundan sonra bu evde istemediği hiçbir şey yaşamayacak. Bana güvenebilirsiniz.
Canım babacığım benim.
Ben suçsuz olduğumu nasıl ispatlayacağım?
Savcının vereceği karara göre tutuklu mu tutuksuz mu yargılanacağınız belli olur.
Nasıl yani? Beni tutuklayacaklar mı? Ben hapse mi gireceğim?
Sakin olun. Sadece bir ihtimal.
İhtimal mi? Ömer, sen konuşmadın mı Melek'le? Bunu gerçekten ona yapanın kim olduğunu sormadın mı?
Sormama gerek kalmadı Elif. Melek bana her şeyi anlattı.
Benim yaptığımı söyledi yine değil mi? Sen ona inandın. Bana inanmak yerine Melek'e mi inandın? Ben çocuklarının annesiyim Ömer, nasıl yalan söyleyebilirim?
Buyurun gidelim.
Ömer ben yapmadım diyorum. Bana nasıl inanmazsın?
Ek süre ne demek? Elif şimdi tutuklanmış mı oluyor yani? Ha, yarın mahkemeden sonra belli olacak öyle mi? Elinizden geleni yapın lütfen avukat bey. Çok sağ olun. İyi akşamlar. Sabah görüşmek üzere. Hoş geldin Nermin.
Sıcak sıcak börek yaptım çocuklar yer diye düşünmüştüm.
Bu telaşede. Çocuklar aç mı tok mu diye vallahi hiç düşünmedim ha. Çok sağ ol gerçekten.
Sen hiç merak etme, ben hallederim. Çocuklar nerede?
İçeride odalarındalar.
Dediğin gibi yaptım anneanne. Polisler gelince bastırdım maşayı koluma. Canım çok acıdı ama hiç bağırmadım. Elif abla yaptı dedim. Polisler de götürdü Elif ablayı. Tamam anneanneciğim.
Kötülük öylesine şaşırtıcı bir şeydir ki masum bir çocukta bile can bulabilir bazen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.